Bir dakikada kare ve dikdörtgenlerdeki alan sorularının taktiğini gösteriyorum. Hadi gelin başlayalım. Kare ve dikdörtgen sorularında alan ve çevreyi veriyorsa benim yapmam gereken ilk şey her zaman bir kenarını bulmak olacak arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bir kenarı bulduktan sonra bana soru ne soruyorsa ister oradan çevreyi bulabilirim, istersem alanı bulabilirim. Hiç fark etmez. Soru beni yönlendirecek. Ama burada dikkat etmem gereken bir kenarının kaç santim veya kaç metre veya birimi ne olduğu. Bunu unutmuyoruz. Bir de alan ve çevre kelimelerini çok karıştırıyoruz. Hızlıca buna değinmek istiyorum. Alan dediğimizde bir şeklin iç kısmıdır. Bunu hemen böyle bir odaya koyduğum eşyalardan aklınıza gelebilir. Bu alana koyduğum şeyler. Çevre kelimesi ise ben mesela bir parkın etrafından, yani çevresinden yürüyorum dediğimde o şeklin dışından dolaşıyorum demektir. Yani içine girmiyorum ve çevresinden dolaşıyorum. Aklınızda bu ikisi kalsın. Videoyu kaydetmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmuyorsunuz lütfen. Bekliyorum. Görüşürüz.